Merhabalar çocuklar. Senem hocanızla birlikte 4. ünitenin 6. konusunu işleyeceksiniz. Yine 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 hatırlatıyorum. En baba ünitemiz, en önemli ünitemiz 4. üniteydi. Ne demiştik? LGS'de en az 4 soru gelen konuydu arkadaşlar. Lütfen unutmuyorsunuz. Her yıl mutlaka 4 soru gelen 4. üniteye ne yapıyoruz? Önem veriyoruz. Bir an kendimi şey gibi hissettim. <laughs> Bir tane dizi vardı ya, kadının 4 takıntısı vardı. Masumlar Apartmanı'ndaki <laughs> Safiye gibi hissettim. 4'te 4, 4'te 4 gibi oldu arkadaşlar. Ama 4. üniteyi lütfen unutmayasınız. Tamam, aklımızda bulunsun. Hadi bakalım bugün ekonomi alanındaki inkılaplarımıza bakalım. Mustafa Kemal ülkeyi işgalden kurtardıktan sonra dönüp bir baktı. Abi fakiriz. Fakirlik az kalır. Fas fakiriz. Mustafa Kemal dedi ki evet, askeri zafer kazandık. Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Lozan'ı imzaladık. Siyasi zaferler kazandık. Ama askeri ve siyasi zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa elde edilen zaferler sürüp gitmez. Yani devamı gelemez. Paracı biri değilim ama şunu biliyorum. Bir ailenin, bir kişinin, bir toplumun, bir devletin devamı için para lazım. Yani kimisine 1000 lira yeter, kimisine 100.000 lira lazım. Yani herkesin, her devletin ihtiyacına göre ekonomisinin iyi olması zaruridir arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal ülkeyi ekonomik olarak kalkındırmak için bazı önlemler alacak. Hatta bakın, hatırlıyor musunuz İsmetçiğimiz, İsmet İnönü şeye gittiğinde, Lozan'a görüşmeye gittiğinde Lozan Konferansı'na ara verilmişti. O dönemde geldi Türkiye'de İzmir'de İzmir İktisat Kongresi'ne katılmıştı. Bakın Lozan'a bir heyet gönderiyoruz. Lozan'da anlaşmalar yapılırken biz oturup ekonomiyi konuşuyoruz. Yani ne yapıyorum? Ekonomiyi önemsiyorum. İzmir'de toplanan bu İktisat Kongresi'ne, iktisat ne demek? Ekonomi demek. Tamam. İzmir'de toplanan bu İktisat Kongresi'ne çiftçi gelmiş, işçi gelmiş, öğretmen gelmiş, tüccar gelmiş, sanayici gelmiş. Oo, halkın her kısmından, her sınıftan, her seviyeden insanlar katılmış mı? Her meslek grubundan insan var mı? Ayrım yapılmamış. O zaman neyle ilgili arkadaşlar? Halkçılıkla ilgili. Tamam. İzmir İktisat Kongresi'ne sınıf ayrımı yapmadan herkesin davet edilmesi, her meslekten insanın davet edilmesi halkçılıkla ilgili. Bir de farklı meslek gruplarından insanları çağırdım. O zaman her alanda ekonomik kalkınmayı sağlamak istiyorum. Okey Tom? Unutmuyorsunuz arkadaşlar.
İzmir İktisat Kongresi toplandı. Burada Misak-ı İktisadi adı altında kararlar alındı. Yani ekonomik yemin, ekonomik ant içildi arkadaşlar. İktisat Kongresi'nin kararlarını parça parça sakince görelim. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalı. Bak, ham maddesi yurt içinde olacak. Milli ekonomiyi sağlamak istiyor. Yabancı devletlere bağımlı olmak istemiyoruz. Dışa bağımlı yaşamak istemiyoruz. Milliyetçilikle ilgili. Bir diğer karar, küçük işletmelerden büyük işletmelere, fabrikalara geçelim. Bak, artık küçük düşünmeyelim. Büyük fabrikalar kuralım diyor. Kendimize, kendi yetiştirdiğimiz fabrikalar olsun. Milliyetçilikle ilgili. Yabancıların kurduğu tekellerden kaçalım. Yerli malı özendirilsin. Yerli malı, yurdun malı. Neyle ilgili? Milliyetçilikle ilgili. Özel sektöre kredi sağlayacak bankalar kuralım. Yani demek istiyor ki parası olmayanlar varsa özel sektörde onları destekleyecek bankalar kuralım. Yani bunlara destek olalım. Önceliğim benim özel sektör. Bakın dikkat edin. Devletin geleceği için kredi verdiğinden dolayı devletçilik ilkesiyle ilgili. Sanayi özendirelim, milli bankalar kuralım. Bak dikkat et. Sanayiyi özendirelim, milli bankalar kuralım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Mustafa Kemal aslında özel sektörün gelişmesini istiyordu. Bu yüzden Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarıldı. Teşvik-i Sanayi ne demek biliyor musunuz? Halkı sanayiye teşvik etmek. Kendi fabrikasını kurmaya özendirmek. Lakin halkta para olmadığı için mecburen kim yapacak? Devlet yapacak arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, önce özel sektörü istiyoruz. Ama özel sektör yapamayınca bu işi kim yaptı arkadaşlar? Devlet yaptı. Devlet ekonomiye müdahale ediyorsa hangi ilkeyle ilgiliydi? Devletçilikle ilgiliydi. İzmir İktisat Kongresi'nde kararları aldık. Kararları havadan alamazsın. Aldığın kararları uygulaman gerekiyor. Bunun için ne yapıldı? İş Bankası kuruldu. Türk Hava Kurumu kuruldu arkadaşlar. Uşak'ta şeker fabrikası kuruldu. Çimento fabrikası kuruldu. Kömür fabrikası kuruldu. Bunun için bakın Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarıldı. Çünkü özel sektörü destekleyecektik ya. Kırıkkale'de mermi fabrikası kuruldu. Sümerbank kuruldu kumaş için arkadaşlar. 5 yıllık kalkınma sanayi planı yapılacak. Maden Tetkik Arama Cemiyeti kuruldu. Etibank kuruldu. Etibank ve Maden Tetkik Arama Cemiyeti bunlar arkadaşlar maden aramak için. Hani ham maddede yerli malını kullanalım dedik ya. Karabük'te demir çelik fabrikası kuruldu. Tamam, unutmuyorsunuz. Bunlar ne için yapıldı? Ekonomiyi canlandırmak için. İktisat eşittir ekonomi. Sanayi konuştuk. Hadi gelin tarım alanındakilere bakalım. Arkadaşlar Biz modern tarım yapmıyorduk. Yani tarımımız biraz eski tipti. Maalesef ki modern tarıma geçiş ancak Mustafa Kemal'le birlikte oldu. Mustafa Kemal halkı bilinçlendirmek, yetiştirmek, tarımda verimi arttırmak için ve biraz da yeşili seven birisi, doğayı seven birisi. Bu yüzden arkadaşlar Atatürk Orman Çiftliği'ni kurdu. Hocam neden bu çiftliği kuruyor? Bakın şu çorak arazi. Bomboş. Hep diyorum ya Ankara aslında çok da verimli bir yer değil. Ama Mustafa Kemal halka örnek olmak için burada modern ziraat tekniklerini kullanarak halka ziraatı öğretmek için, kısacası tarımı öğretmek için çiftliğini kurdu. Sonra köylüye ağır bir vergi olan aşar vergisi vardı. Aşar vergisi Osmanlı zamanından kalan bir vergiydi. Köylü milletin efendisidir diyerek köylüden aşar vergisini kaldırdı. Köylü daha çok üretmeye başladı. Bakın 10 tane ürün üretiyorum. Zaten 8'ini devlete vergi olarak veriyorum. Köylü bundan bıkmıştı. Mustafa Kemal aşar vergisini kaldırarak köylünün çiftlik işi yapmasını, tarım yapmasını daha da teşvik etmiş oldu. Halkı düşündüğü için halkçılıkla ilgilidir. Tamam, unutmuyorsunuz burayı. Tarım alanında çiftçiye ucuz kredi imkanları sağlıyorum. Değil mi? Ne yapıyorum? Bankalar kuruyorum. Çiftçiye kredi veriyorum. Tarım Kredi Kooperatifi kurdum. Çiftçiye ucuz kredi imkanı sağlandı. Makineli tarımı özendirdim. O zaman üretimde verimi arttırmak istedim. Ankara'da Ziraat Enstitüsü'nü kurdum. Değil mi? Tarımla ilgili bilinçli tarım yapacak insanları yetiştiriyorum. Kaliteli tohum ve fidan yapımı için destek oldum. Üretimde verimi arttırdım. Tamam, unutmuyorsunuz. Geldik sana tarım alanında neler yapıldı kısacası. Mustafa Kemal Tarım Kredi Kooperatifini kurdu. Ziraat fakültelerini açtı. Atatürk Orman Çiftliği'ni kurdu. Köylünün üzerindeki ağır bir yük olan aşar vergisini kaldırdı. Şimdi sanayiyi iyileştirmek gerekiyor. 1924 yılında İş Bankası kurdu. Sanayiye giriş yapacaklara, özel sektör arkadaşlar kredi vermek için. Tamam. Ne yaptı? İş Bankası'nı kurdu. 27 yılında Teşviki Sanayi Kanunu çıkardı. Teşviki Sanayi Kanunu'nun amacı halkı özel sektöre özendirmekti. Tamam. Özel teşebbüsçüyü özendirmekti ve bunları destekledi. Okey Tom.
Peki başka neler olacak? Gümrük vergilerini arttırdı. Gümrük vergisi nereden alınır? Yurt dışından gelen ürünler üzerinden gümrük vergisi alınır. Yurt dışından ürünlerin gelen ürünler pahalıysa o zaman yurt dışında içindeki yerli ürünler satılır. Kısacası yerli üreticiyi korumak istedi Mustafa Kemal. Yerli sanayiye sahip çıktı bunları yaparak. Birinci 5 yıllık sanayi planını yaptı. Kalkınmak için, nitelikli sanayiye geçmek için, daha çok para kazanmak için açıkçası arkadaşlar. Sanayi planları yapıldı ve sanayi alanındaki bu çalışmaların karşılığını almaya başladık. Dışa bağımlılığı azalttık. Halka iş imkanı sunuldu, değil mi? Peki Teşvik-i Sanayi Kanunu ile birlikte neler yapılmaya başlandı? Basma fabrikası açıldı, kumaş fabrikası. Beykoz'da deri fabrikası, İzmit'te kağıt, Ankara'da çimento, Uşak'ta, Eskişehir Turhal'da şeker fabrikası, Karabük Demir Çelik'te de değil mi? Karabük'te demir çelik fabrikası kuruldu arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz sanayi teşvik edilmeye çalışılmış. Daha da verimli olabilirdi. Bir şeyden dolayı verimli olmayacak. Orayı da söyleyeceğiz. Şimdi önemli yerlerden birine geldik. Liman işletmeciliği. Arkadaşlar denizlerdeki değil mi? Yük ve yolcu taşımacılığında ne kazanırsın? Para kazanırsın. Eskiden Osmanlı zamanında bu limanların işletmesi, limanlardan vergi almak, yolcu taşımak her şey yabancılara aitti. Ama Mustafa Kemal dedi ki bu böyle olmaz. Yabancıların elindeki bu işletmeleri biz kendi üzerimize almalıyız dedi ve 1 Temmuz 1926'da çıkarılan Kabotaj Kanunu ile birlikte arkadaşlar denizlerdeki ticaret hakkı, yolcu yük taşıma hakkı, limanlarda ticaret yapma hakkı bize geçmiştir. Bakın buralarda eskiden yabancılar vardı. Türk kara sınırını çizdik. Dedik ki yavrum bu sularda ticaret yapma hakkı bize ait dedik. Tamam, unutmuyorsunuz. Ha, sadece liman değil ha. Göller, akarsular, bunlardakileri de biz yaptık. Bir kural koyduk. Bizim ülkemizde kullanacaksanız, yük ve yolcu taşıyacaksanız Türk bayrağı taşımak zorundasınız dedi arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz. Denizlerde dikkat ettiyseniz egemenlik hakkı kime geçti? Bize geçti. Yabancıların elinde bulunan limanları satın aldım, millileştirdim. Dikkat ettiyseniz. Yani millileştirmek neyle ilgili? Milliyetçilikle ilgili. Halk yapamıyor, bunları devlet işletecek. Limanları devletin işletmesi devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Her yıl 1 Temmuz'da kısmet olursa Denizcilik Lisesi'ni kazanırsanız Beşiktaş'ta arkadaşlar, orada da gördüğünüz üzere Kabotaj Bayramı'nı her yıl kutlarsınız.
Ekonomiyi geliştirmek için bir sürü şeyler yaptık. Lakin arkadaşlar dünyada çok büyük bir ekonomik kriz yaşandı. 1929 yılında. İnsanlar soba yakacak gazeteye para vermektense daha pahalı evlerindeki kağıt paraları yakıp sobayı tutuşturmuşlar. O kadar ki dünyada paranın değeri azalmış. İşte arkadaşlar bu ekonomik bunalımı yurt dışı yaşıyor. ABD'de başlıyor, Avrupa'ya yayılıyor, Avrupa'dan da bize geliyor. Bu ekonomik kriz bizi de olumsuz etkiliyor. O yüzden arkadaşlar bizim sanayileşmemiz ve kalkınma hızımız yavaşladı. Özel sektör yapamayınca mecburen bu işi kim üstlendi? Devlet üstlendi. Yine söylüyorum. Ekonomide Mustafa Kemal devletin çok da müdahalesini istemiyor aslında. Özel sektör yapsın diyor. Ama özel sektörde para olmayınca bu iş devlete kaldı. Ekonomiye devlet müdahale ediyorsa biz buna ne diyoruz? Devletçilik ilkesi diyoruz. Dikkat dikkat. Dünya ekonomik bunalımından dolayı Teşviki Sanayi Kanunu uygulanamamıştır. Tamam? Teşviki Sanayi Kanunu gerektiği gibi uygulanamamıştır. Evet arkadaşlar, ekonomi alanındaki inkılaplara baktık. Ekonomik özgürlüğümüzü sağladık. Ne yapıyoruz? Ekonomiyle ilgili testlerimizi çözüyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.